Peki apandisit ameliyatında da hani şimdi kesilmiyor da diyeyim öyle bir ameliyat gerektiğinde de böyle bu 4D ip kullanılıyor mu?
Yok tabii orada dikişler atılması gerekiyor.
<laughs> Hadi cildi güzel olsun ve sezeryanda kullanılacak mesela.
Orada daha hızlı eriyen ipler kullanılıyor aslında ama burada daha önceki ipler de ilk konumuzun başında konuştuğumuz ipler 60-90 gün arasında eriyorlardı.
Evet.
Bu 4D ipler 8-10 aylık bir sürede eriyorlar.
Peki diğer iplerle böyle yok şuraya bunu koyduk, 4D'yi koyduk, oraya da öbürünü koyalım gibi bir şey var mı?
Tabii ki yine ilk konuştuğumuz cildin yapısına baktık. Alt tabakayı da kaldırmamız ve desteklememiz gerekiyor. O zaman bu 4D ipleri koyduktan sonra epidermis ve dermis dediğimiz en ince üst tabakamızda da ciltte bir hasar varsa orada bir iyilik sağlamak için o en ince iplerimizden de çok rahatlıkla yüzümüze yerleştirebiliyoruz.
Evet. Peki bunlara böyle başka şeyler ilave ediyor musunuz kişiye göre?
Tabii.
Neler yapılıyor? Biraz da onlardan bahsederseniz.
Bu işlemlerle birlikte yine PRP artık çok iyi bilinen bir tedavi yöntemi. PRP, mezoterapiler, cilt altına bir yağ doku eksikliği varsa yüzün şeklini vermek için dolgular, botoks, bunun gibi her şeyi üstüne çok rahatlıkla ekleyebiliyoruz.
Bu mezoterapilerin içinde hyaluronik asit mi var? Ne var?
Önceleri klasik mezoterapi ampulleri vardı ve bizler neye ihtiyaç varsa bunlarla bir karışım yapardık. Artık önce böyleydi.
Hadi, siz mi hazırlıyorsunuz onları?
Artık o kısım da çok güzel gelişti ve farklı cilt yapılarına göre belki bugün 12-13 çeşit kokteyl var. Cildinizin hyaluronik asite mi ihtiyacı var? Cildinizin amino asit ve proteinlere mi ihtiyacı var? Vitaminlere mi ihtiyacı var? Neye ihtiyacı varsa yaş grubuna göre bizler ona göre değerlendirip aldığımız eğitimler doğrultusunda ciltleri değerlendirdiğimiz, muayene ettiğimizde evet sizin cildinize bunu yapmamız gerekir diyoruz.
Bunu nasıl anlıyorsunuz? Cildimizin neye ihtiyacı var? Yani bunlar da artık hazır şeyler olarak.
Hazır fabrikasyon bu bize ne sağladı? Biz karışımları yaparken acaba bundan 0,5 mi koyacaktık? 0,41 cc fazla kaçtı mı? Zarar verir mi? Faydası olur mu diye hiçbir endişemiz kalmadı. Fabrikasyon olarak yapılıyor, enjeksiyonluk formlarda ve bizler de rahat hekimler olarak uyguluyoruz.
Peki bir seyirci sorumuz var. Diyorlar ki alerjik bünyelere de bu ipler uygulanabilir mi? Kullanılabilir mi? Bir şey yapar mı?
Eğer geçirilmiş bir ameliyatı varsa ve ameliyatta kullanılan ipler herhangi bir alerji yapmamışsa bu ipler de çok rahatlıkla kullanılabilir. Bilinen bilimsel olarak 40 yıldır PDO adı verilen ipler insan vücuduna tamamen biyouyumlu, hiçbir alerjik yapısı olmayan ipler.
Yani diyelim ki bahar alerjisi olan, çilek alerjisi olan bir şeyle, yani ipe alerjiniz varsa yapmıyorsunuz.
Yok, hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Ameliyat iplerine alerjimiz varsa evet.
Bunu soruyorsunuz zaten herkese.
Tabii ki soruyoruz.
Aslında çok güzel bir soruymuş bu.
Evet.
Sevdim bu soruyu. PRP'ler yapıyorsunuz, mezoterapi yapıyorsunuz, botoks yapıyorsunuz. Ne dediniz? Başka bir şey daha dediniz. Mezoterapi var, dolgular.
Dolgular rahatlıkla uygulanabiliyor.
Yani bunları o yaptığınız tedaviyle ihtiyaca göre birleştirebiliyorsunuz.
Birleştirebiliyoruz.
Peki ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? En çok, çok merak ediyorum. Kadınlar ne istiyorlar en çok?
İşlem olarak.
İşlem olarak ne hızlı mı şeyleri istiyorlar? Çabuk etkisini gösteren şeyleri mi?
Çok güzel olsun, hızlı olsun, hiçbir yer morarmasın.
Heh. <laughs>
Arkadaşlarımdan, bulunduğum ortamda herkesten güzel olayım. Bunun için ne gerekiyorsa onu yapalım diyorlar.
Ha. Ya en iyi, en güzel ben olayım diyorlar.
Evet, tabii ki.
Haklılar. Çok güzel. Yani insanın kendine değer vermesi, kendini iyi hissetmesi kadar güzel bir şey yok.
Aslında zaten estetikte de yani bizlerin amacı da bu. Fotoğraflara gelip ben şu dudağı istiyorum diyene zaten herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yapmıyorum ben şahsen.
Ha, yani.
Diyorum ki ne istiyoruz? Gençleşmek mi? Bulunduğunuz yaştan atıyorum bir 5-7 yıl önceki halinize gelmek mi? Bu olabilir veya daha bakımlı bir hale gelmek mi? Ama kaşımızın gözümüzün farklı olacağı bir estetik yapı zaten istemiyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok estetikli bilgiler verdiniz vallahi. Çok sağ olun. Güzel yani öğrenmiş oluyoruz, bilgileniyoruz sayenizde.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Siz sağ olun.